Kırım Tatar Milli Hareketi'nin lideri olan, ömrünü ve fedakarca mücadeleler göstererek Kırım halkı için adayan Sayın Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu'na Üniversitemiz Senatosu tarafından verilmesi kararlaştırılan Fahri Doktora unvanının takdim törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Koyamadım ben diline olur mu doymak Sizin yakın kızları da yavrum.
Birazdan kendisinin hayat hikayesini hem kendi ağzından hem de bizim arkadaşlarımız sunacaklar. O kısma girmek istemiyorum. Ancak biz Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi olarak niye böyle bir işe giriştik? Bu soruyla, bu soruya cevap vermek için huzurlarınızdayım. Hepimiz Türkiye'deki üniversitelerde çalışan akademisyen olarak üniversitelerin misyonları, yapmaları, yapmamaları gereken şeylerle ilgili e, konuşuyoruz. Makaleler yazıyoruz, çalışmalar yapıyoruz. Benim durduğum yerden üniversitelerin en önemli misyonlarından bir tanesi ülkede demokrasi, insan hakları ve hukuk devleti ilkesini savunmak. Bunun mücadelesini yapan kişileri onore etmek, desteklemek, teşvik etmek. Biz bugün Kırım halkı için yaptığı mücadeleyle bütün dünyada kendi geleceğini tayin etme hakkını kullanmak isteyen bir milletin mücadelesine kahramanlık yapmış. Dolayısıyla oradaki demokrasi, insan hakları, hukuk devleti ilkesi adına mücadele yapmış bir kişiyi kendi çapımızda, kendi koşullarımızda onore etmek ve tanıtımına, geniş kitlelere ulaşmasına, bu mücadelenin geniş kitlelere ulaşmasına vesile olmak için buradayız.
Rektör hocamın dediği gibi bizim gençlik yıllarımızın idolü şu anda da öyle. Yaşayan bir efsane. Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu. Benim şahsımda çok özel bir yeri var onun. Benim ilk tutuklanmam on iki Eylül öncesi onunla alakalı.
Cemiloğlu'na özgürlük. Evet, yine diyoruz. Şimdi de Kırımoğlu'na özgürlük. Kırım Tatarlarına özgürlük. Hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın, her birinizin değerli varlığını Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Devletimizin, milletimizin en çalışkan müsteşarı, en zeki müsteşarı ve tabii ki rektörlüğü de öyle. İnşallah bir gün gelir, Kırım'ın başkenti Akmescit'te Yusuf Hocama da biz Fahri Doktora unvanı veririz inşallah. Bir cümle ifade edeyim. Bir insan düşünün ki altı aylık sadece. Mustafa Aga sürgüne giderken altı aylık. Ana kucağında Özbekistan'a altı aylıkken sürgüne gidiyor. Ve o zamanın cebarrutu bugün de aynı ne yazık ki hak hukuk tanımayan. Sadece rejimler değişiyor onlarda. Başka bir şey değiştiği yoktur. Asker olacaksın. O da diyor ki sen benim milletimi tanımıyorsan ben de seni tanımıyorum. O deyiş bugün de aynı devam ediyor. Ve son olarak benim çok kıymet verdiğim bir cümlem var. Kırım Tatarsız, Tatar Kırımsız olamaz.
bin dokuz yüz altmış iki yılında Taşkent Ziraat Mekanizasyon ve Sulama Enstitüsü'ne yazıldı. Fakat üçüncü yılında K G B'nin isteği üzerine Komünist Parti ve Sovyet Devleti aleyhine propaganda yapmak ve Türk Medeniyeti konulu makalesini enstitü, enstitü talebelerine dağıtmakla suçlanarak okuldan atıldı. Enstitüden atıldıktan sonra askere çağrıldı. Benim milletimi yok sayan bir devlete askerlik yapmam diyerek Kızıl Ordu'da askerlik yapmayı reddetti. Bunun üzerine tutuklandı ve bir buçuk yıl hapse mahkum edildi. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Sovyetler Birliği'nin Çekoslovakya'yı işgalini protesto eden Moskova'daki bir grup cesur aydın arasında o da vardı. Bu protesto nedeniyle bin dokuz yüz altmış dokuzda yakalanarak bir kez daha tutuklandı. Kırımoğlu bin dokuz yüz yetmiş dörtte üçüncü defa tutuklandı ve bir yıl süreyle Sibirya'daki çalışma kampına sürgün edildi. Cezasının bitimine üç gün kala kamp arkadaşlarına ve akrabalarına yazdığı mektuplarla Sovyet Devleti'ne karşı propaganda yapmak suçlaması ile hakkında yeni bir dava açıldı. Bunun üzerine açlık grevine başladı. Açlık grevi tam üç yüz üç gün sürdü. Grevi boyunca işkence gördü. Ünlü Sovyet aydınları ve insan hakları savunucularının Kırımoğlu'nun serbest bırakılması için yazdığı mektuplar sayesinde Kırım Türkleri meselesi dünya kamuoyu tarafından duyuldu.
Çeşit qaynaqlara, malümatlara köre, bizim o zamanda kayıplarımız sürgünden biñ doquz yüz qırq dört, qırq beş, qırq altı yıllarında açlıqtan, zor şartlardan, Dolayı toplam olarak yüzde kırk altı, halkımızın yüzde kırk altısı öldü. Kaybettik. Ve haklı olarak yıllar sonra iki bin on beş yılının Kasım ayında Ukrayna parlamentosu bu cinayeti soykırım, jenosid cinayeti olarak tanımıştı. Biz vatanımıza çok yıllar devam eden mücadeleden sonra geldik ve pratik olarak Sovyet rejiminin sonki yıllarında, Gorbaçov'un perestroika yıllarında göç etmeye başladık. Ve Ukrayna, Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra ve Ukrayna bağımsızlığı ilan ettikten sonra resmen devletin yardımının vatanımıza dönmeye başladık. O dönüş çok kolay olmadı. Çünkü bizim topraklarımızda Rusya'dan getirilen ve bize karşı propagandanın beslenen Ruslar vardı. Yani bize orada hoş geldiniz diyen insan olmadı. Tam direne bize karşılık gösteren insanlar vardı. Ama nasıl da olsa okullarımızı açmaya başladık, tiyatromuzu, yani milli kültürümüzü ileri ileri gidiyorduk. Zor, kolay değil idi ama Ukrayna devleti demokratik bir ülke. Onun için kendi isteklerimizi, kendi taleplerimizi demokratik yollarının elde etmeye imkanlarımız vardı. Ama iki bin on dört yılı Şubat ayında durum yine değişti ve yine Rus işgali, Rus askerleri toprağımıza geldi. Ve yine binlerce insanlarımız yine öz topraklarını terk etmeye mecbur kaldılar. Elbet biz daima insanlarımıza müracaat ediyoruz. Biz bu vatana dönmek için yarım yüzyıl devamında mücadele verdik. Sakın gitmeyiniz diyoruz ama onlar da haklı olarak diyorlar ki ve yarın benim oğlumu, evladımı kaçırıp öldüre-, öldürmeyeceklerini, hapse atmayacaklarını siz garanti verip olamıyorsunuz, ol-, oluyorsunuz mu? Tabii olup olamıyoruz. Geçen sene yirmi iki Eylül'de Ruslar seferberlik ilan ettiler. Yani bizim erkeklerimizi Ukrayna Savaşı'na, kendi vatandaşlarına karşı askerlik almaya başladılar. Ve elbette bizim insanlarımızın büyük çoğu yine de vatanını terk edip büyük çoğunluğu Türkiye'ye geldiler. Şimdi çok böyle söylentiler var. Bazı insanlar aracılık yapmak istiyorlar. Ateşkes olsun, savaş durdurulsun.
Bakınız, eğer ateşkes olacak olsa, savaş durdurulacak olsa, ama işgal olan topraklar Rusların elinde kalacak olsa, Kırım Tatarların hiçbir geleceği yok. Onun için yakın günlerde bu yedi Nisan'da Kiev'de Cumhurbaşkanı Vladimir Zelenski bir iftar verdi ve orada konuşma yaptı. Dedi ki, Ukrayna devletinin son karış toprağı işgalden kurtarılmayıncaya kadar, Kırım Yarımadası kurtarılmayıncaya kadar bu savaş bitmeyecek. Biz sonuna kadar savaşacağız. Aslında Rusların planları Ukrayna'yı bir hafta içerisinde işgal etmek niyetleriydi. Üç gün içerisinde bizim payitahtımızı Kiev'i ele geçireceklerdi. Ama bugün artık dört yüz seksen kaçıncı gün savaş devam etmektedir. yirmi iki Şubat iki bin yirmi iki yılından algan toprakların büyük kısmını biz artık işgalden kurtardık. Ve yakın zamanlarda taarruz başlanacak ve inşallah kalan topraklarımızı da boşaltacağız.